Asrın, ne yapıyorsun yine?
Resim yapıyorum.
Resim mi yapıyorsun?
Evet.
Ne resmi bu?
Bu şu an saray yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Saray.
Hayır, şu an yaptığın ne?
İşte saray.
Anneciğim şu ne şu?
Ha, şu ayı.
Tamam işte onu diyorum. Sonra saray mı yapacaksın?
Evet, şu an saray yapıyorum.
Hadi bakalım nasıl yapacaksın? Bekle. Demek saray çiziyorsun ha?
<laughs> Evet.
Aferin sana. Bu da bizim evin halleri. Dorişko. Dorişko. Dorin burada Asrın'ın <laughs> yuvasında. Asrın ise iş başında. Ne yapıyorsun Asrın Gözde?
Resim yapıyorum.
Ne resmi yapıyorsun yine?
Anne kız resmi yapıyorum.
Son halini bizimle paylaşır mısın?
Paylaşırım.
Tamam.
İlk başta şöyle yaptım. Bu galiba annesi ya da çocuk, onu unuttum.
Bakarak mı yapıyorsun?
Evet.
Nereye bakıyorsun?
Televizyona mecburen ama yine benzetebiliyorum. Durdura durdura işte ne yapayım.
Durdura durdura yapıyorsun.
Evet.
Yani Asrın bir nevi kendi boyama kitabını kendi oluşturuyor. Çizimini yapıyor, sonra renklendiriyor. En son halini de sizlerle tekrardan paylaşacağız. Değil mi Asrın?
Evet.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Evet Asrın Gözde. Bitti mi şimdi?
Evet, sonuncuyu yapıyorum. Tamam, bitti.
Bitti. Bakalım şöyle. Çevir bakalım bana doğru.
Size doğru çevireyim.
Evet, ayıcık ve sarayı.
Bir de şu arkasında var baktıysanız.
Az önce de yapmış oldu. Ay anne kız. Asrın çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bayıldım.
Bu da kalem.
Bu da yeni mi başladın?
Ha, daha yeni başladım.
Tamamdır. Ellerine sağlık. Görüşmek üzere.
En çok hangisini beğendiyseniz yazabilirsiniz. Kalem, ondan sonra anne kız resmini, yani kalem yazabilirsiniz bunu beğendiyseniz. Anne kız resmini beğendiyseniz bunu, eğer sarayı beğendiyseniz sarayı, bunu ayıcığı beğendiyseniz ayıcığı. Görüşmek üzere. Son halde bu kadardır.
Hoşça kal.
Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.